Tabii ki ve aramızda bazı efsaneler var ve bu efsanelerden en, en önemli e,
İstanbulspor'u, bu güzel şehri takımını, bir numaralı takımını, çünkü ismi, ismini taşıyan tek takım, ee, en üst seviyede yarıştırmak kadar büyük gurur ve mutluluk veren başka bir şey olamaz. Şimdi ikinci adım bunu burada işler hale getirmek. Kulüp ekonomisiyle, oyuncu e, döngüsüyle. Çünkü evet belli kaynaklar oluşturmamız gerekecek ama asıl dinamiğimiz bu zamana kadar olduğu gibi oyuncu yetiştirmek olacak. E, bunu Süper Lig seviyesinde başardığımız an bizim için başka bir aslında boyut başlamış olacak. Çünkü yıllardır Türk futbolunda bahsedilen ama yapılamayan bir şey bu. Eğer biz bunu yaparsak işte on yedi yıl son aradan sonra İstanbulspor'u ilk çıkaran ekibiz, yönetim ve teknik ekip olarak ve futbolcular olarak. Daha sonra bunu işler, az önce bahsettiğim düzeneyi işler hale getirirsek yine bunu başaran ilk ekip olacağız hep beraber. Sonra bakacağız bu bizi nereye, bu hikaye bizi nereye götürecek. Kulübün gelirleri, yayın hakkı gelirleri katlanarak artıyor. Ama bizde oyuncu geliri katlanarak artmayacak. Bunu şimdiden net bir şekilde söyleyelim. Ee, gelmeyi düşünen oyuncu arkadaşlar da buradan <laughs> öğrenmiş olsun. Ee, takım içindeki dengeleri çok fazla bozmayacağız. Yabancı oyuncuda belirlediğimiz bir barem var. Yerli oyuncuda var. Bunu asla yüzde on, yüzde on beş birbirlerini geçmeyecekler. Yani takım içinde bir denge olacak. Ee, hep bu sorularla karşılaşıyoruz. Ee, diğer takımlar işte çok daha büyük bütçelerle bunlara nasıl yarışacaksınız diye. Bunu bir alt ligde yaptık. Yani bir alt ligde de şöyle söyleyeyim. Pek çok takımın iki üç oyuncusuna eş değer bir bütçeyle bütün takımı yönettik. Ve şampiyon olduk, playoff'tan çıktık. Süper Lig'de de iki üç gündür hem başkanla hem as başkanla toplantı yapıyoruz. Burada çok netiz. Ee, şu anki elimizdeki mevcut oyuncu portföyünün çok büyük bir değişiklik olmadan sadece bu oyuncu portföyünü Süper Lig'de daha e, oyuncu portföyünün Süper Lig'de kendisini daha rahat ifade edeceği birkaç takviye yapacağız bunların yanına. Ee, dediğim gibi İstanbulspor belki belli bir dönem doksanlı yıllarda başka bir kimlikle yönetilmişti ve aslında bunun da sonrasında kulübe çok büyük bir zararı oldu. Aslında kulübün ruhuyla ve e, kimyasıyla uymadığı, sonrasında yaşadığı büyük buhranla ortaya çıktı. Nurlar içinde yatsın. İşte rahmetli Ömer Sarıalioğlu o buhranın içinden kulübü çıkardı. Bir denk bütçeye kavuşturdu. Yönetilebilir hale getirdi. Kendisi göremedi. Ee, inanıyorum ki bunu, bunu hissediyordur. Yukarıdan bizi izliyordur.
Kendisi rahmetli olduktan sanırım bir hafta sonra kulüp, değil mi? Üç gün sonra üçüncü lig şampiyonluğu yaşadı. Daha sonra ikinci ligden birinci lige ve birinci ligde bizlerle beraber Süper Lig'e geri döndü. Kendi ruhuyla geri döndü. Şimdi kendi ruhunu terk etmeden e, aynı dediğimiz gibi oyuncu üreterek, oyuncu geliştirerek, futbol üreterek yolumuza devam edeceğiz. İstanbulspor ilk kurulduğunda tarihini okuduğumuz zaman e, hep spor muhitlerinde genç ve yetenekli oyunculardan oluşan iyi futbol oynayan bir takım olarak anılır tarihinde. Tarihi dokusuyla bugünü buluşturacağız.
Hocam İstanbulspor herkesin ikinci takımı olacak. Ee, Bu hedefle yola çıkıyoruz dediniz. Bunu başarabilecek misiniz?
Bence herkesin ikinci takımı zaten. Bunu da söylemiştim. Geri dönmeyi düşünmeyenlerin takımı. Ee, önce vatan diyenlerin takımı. İstanbul bütün Türkiye'nin aslında bütün bütün Türkiye'lilerin ikinci memleketi. Pek çoğunun artık birinci memleketi haline geldi. Aynı şekilde e, pek çoğunun ikinci takımı iken bence üreteceğimiz futbolla, Türk futbolunu oluşturacağımız rol modeliyle pek çok futbol severin birinci takımı haline geleceğimize inanıyorum. Biyografisi daha İngiltere'de ilk basıldığı zaman getirmiştim. O zaman okumuştum biyografisini. Çok etkilemişti. Daha sonra hakkındaki belgeselleri takip ediyorduk Manchester United'ı uzun yıllar. Burada çok detaylara girmeden şöyle bir şey söyleyebilirim. yirmi altı senede Manchester United efsanesini yaratırken Sir Alex Ferguson e, harcadığı para e, Manchester City'nin son altı senede harcadığı paraya denk. İşte bu yüzden benim rol modelim Sir Alex Ferguson. Ben de üreterek, öğreterek, uygulatmayı rol modeli edinmiş bir teknik adamım. Burada da e, dokuz aylık, on aylık sürecimizde bunu başardık. Hatta devre arası Furkan abi de burada. Çok ısrar ettiler bir stoper oyuncusu katmak için. Ben de ısrarla alınmaması gerektiğini, genç oyunculara devam edeceğimi söyledim. E, bunu aynı şekilde devam edeceğim. Yani üretmeye, oyuncu üretmeye, futbol üretmeye devam edeceğiz. Bu anlamda en büyük rol modeli Alex Ferguson. Sadece bu gösterdiği performansa değil, bence İsmail Hoca daha önceki gösterdiği performansa da Fenerbahçe'de kalmayı hak etmişti zaten. Ee, uzun yıllar beraber çalıştık. Ee, kader birliği yaptık. Hatta sahanın dışında da çok fazla mesaimiz oldu İsmail Hoca ile. İsmail Hoca çok disiplinli, ee, çalışmayı çok seven. Yani yirmi dört saat e, abartı olacak. Yani uyumadığı saatlerin dışında hep futbol düşünen birisidir. O anlamda bence layık olduğu başarıyı e, yakaladı bu sene ve toplumdan da layık olduğu karşılığı buldu. E, kulübün yaptığı tercihi değerlendirmek bana düşmez ama şuna eminim ki kısa vadede ve uzun vadede İsmail Kartal e, layık olduğu değeri Türk futbol kamuoyu nezdinde bulacaktır.